Hatay'ın İskenderun ilçesinde mobilya atölyesinde çıkan yangın büyümeden söndürüldü. Yangın İskenderun ilçesi Muradiye mahallesinde bulunan bir mobilya atölyesinde yaşandı. Kısa sürede büyüyen yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Mobilya atölyesi olması nedeniyle içerideki ahşap malzemelerin tutuşmasıyla alevler yoğun duman oluşturdu. Ekiplerin hızlı müdahalesi sayesinde yangın sabahın erken saatlerinde kontrol altına alındı. Can kaybı ve yaralanmanın yaşanmadığı yangında iş yerinde hasar meydana geldi. İtfaiye ekiplerinin soğutma çalışmalarının sürdüğü, içten yanan ahşapların da güvenlik amacıyla dışarı çıkarıldığı öğrenildi.